Git çabuk Tuna'yı çağır bana.
Efendim.
Şimdi bir çocuk var. Buraya gelecek. Ee, aldığı malın parasını vermedi. İşini hallet.
Efendim, babanız...
Sen neden babamdan?
Tamam efendim.
Emirhan ne haber ya? İşte e, bizim mallar vardı kardeş. Onun parası ne oldu?
Paralar mı? Paraları ben sana bir hafta sonra vereceğim. Ararım seni.
Emirhan!
Ha efendim.
Bu hafta da bizdensin. Ee, sana birkaç mal vereceğim. Tuna gelir misin?
Ha ne haber Tuna, mallar nerede?
Kaldırın lan cesedi.
Başkomiserim, beni çağırmışsınız.
Ha Fırat gel.
İstediğiniz silahı getirdim efendim.
Al, teşekkür ederim. Şimdi bu silah bir şey. Bu adamın bir oğlu var. Adı Ulaş. Yeşil böyle ceket giyiyor. Yeşil bir ceketle görülmüş.
Evet.
Tamam. O, o çocuk. O çocuğu bulmalıyız.
Anlaşıldı efendim.
Çıkabiliriz.
Efendim. Yeni gelen.
Neden sana ihtiyacımız olduğunu biliyor musun?
Hayır. Efendim, Ata nerede?
Dostum o lanet olası bir polismiş. İşte sana bu yüzden ihtiyacımız var.
How did I get here? I come looking for you with Haitians. I stay smoking on good Jamaican. I fuck bitches from different races. You get money, they started hating. I woke up in a new I woke up in a new Bugatti.
Efendim? Adamların yerini buldum. Bir tane bodrum gibi bir yerdeler. Yani oğlu orada. Kendisi nerede bilmiyorum ama onu bul Fırat. Hemen git. Hemen şu an oraya gitmen lazım. Hemen.
Tamam efendim. Hemen geliyorum efendim.
Tamam, çabuk ol.
Oh, there he go in that foreign again. Killing the scene, bring the coroner in. Murder she wrote, swallow a choke. Hit her and go, I won't call her again. Woke up early this morning. Crib is big as a college. Smoke me a pound of the loudest. Whipping some the mileage. Diamonds cost me a fortune. Them horses all in them Porsches. This can't Honda afford it. forty-two hundred my mortgage. Ballin' on niggas like Kobe. Fuck all you haters, you bore me. Only the real get a piece of the plate. Reppin' my city and running my state. Keep me a pistol, they run with the case. Niggas won't beef, then I visit the place. Bang, bang, bang.
I come looking for you with Haitians. I stay smoking on good Jamaican. I fuck bitches from different races. You get money, they started hating. I woke up in a new Bugatti. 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 I woke up in a new Bugatti.
And I'm at it again. There go that flow bringing tragedy in. Got me a chain, your salary spent. Niggas this week bring them cavities in. Counting money, hourly trend. Rolling them skinny like Olsen twins. Niggas the squares, cabinet bins.
Alo, başkomiserim. Çabuk çatışmadayım. Acil destek lazım buraya. Acil destek lazım.
Woke up early this morning. Mine is telling me money, paper, moolah. Pockets as fat as a tumor. Me and that nigga no rumor. Living my life off a tuna. Want it with me, I deliver the beef. Real niggas only enjoying the feast. Pull up a seat, no Louboutins when that red on your sneaks. Bang, bang, bang.
Efendim.
Survival is a game of chance.
Tamamdır.
Revenge is a calculated plan of action.
Silahlarınızı yere bırakın.
Fırat hazırda dur.
Tamam efendim.
Eller havaya, eller havaya. Hey dostum, yanlış bir anlaşılma olmuş.
Yere at seni pislik herif.
Topla, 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 topla çabuk. Kimse kıpırdamasın. Kimse kıpırdamasın. Ver silahları. Şunları kelepçele.
Ne?
Evet, o silahı. Al şunu seni gerizekalı. Bir de kardeşim oldu.
Bir dakika. Sen o mafya mısın?
O bizim baba. Sence o mafya kadar yaşlı mı duruyor? Seni gerizekalı. Sizin yüzünüzden bir adamımız öldü. Evet Fırat. Her şey böyle bitmesi ne kadar kötü.
Ki çoktan.
Bitirelim şu işi. Seni gerizekalı. Sonra bu işten sonra seni ben öldüreceğim, tamam mı? Fırat sakin ol.
Şimdi ilk önce hanginiz ölecek onu söyleyin bana.
İkiye bir.
Yoksa sen mi ölmek istiyorsun yakışıklı? İğrenç.
Üzgünüm Fırat. Şimdi kaldır o eli. Buradan gidiyorsun gerizekalı seni. Alo baba.
Abi.
Ne var lan?
Baba. Dediğini yaptım.